H P V aşısı güncel tıpta artık önerdiğimiz bir aşı, koruyucu bir aşıdır. H P V'nin kişide yaratacağı hastalıkları engellemek adına yaptığımız bir aşı. Ee, özellikle cinsel ilişkinin başlamadığı yaş gruplarında, yani çocukluk yaşlarında yapmayı, on bir yaşından itibaren yapmayı istiyoruz. Ama her yaş grubunda cinsel ilişki olsa da yapmayı yine de öneriyoruz. Aşının faydaları bir tarafta kanser sebebi olmayan genital siğillere karşı koruyuculukla birlikte şu anda son e, güncel aşımız dokuzlu aşı, içerisindeki diğer yedi tip onkojenik aşı tipleriyle birlikte serviks kanserine en sık sebep olan bu tiplere karşı kişiyi koruyoruz.